Sermaye teriminin birçok anlamı ve tanımı var. Bazı tanımlar sermayeye mal ve hizmet üretiminde kullanılan finansal olmayan herhangi bir varlık olarak atıfta bulunur. Diğer tanımlar sermayenin hesaplarda tutulan fonlar veya eldeki nakit gibi varlıkların finansal değeri olduğunu belirtir. Ayrıca ekonomideki sermaye, mal üretmek için kullanılan makine ve teçhizatı içeren maddi varlıklardır. Sermaye, mevduat hesaplarında tutulan fonlar ve özel finansman kaynaklarından elde edilen fonlar gibi finansal varlıklar için kullanılan bir terim. Sermaye aynı zamanda finanse etmek veya genişletmek için önemli miktarda sermaye gerektiren bir şirketin sermaye varlıkları ile de ilişkilendirilebilir. Sermaye, finansal varlıklar yoluyla elde tutulabilir veya borç ya da öz kaynak finansmanından elde edilebilir. Bazıları sermayeyi bir bireyin veya şirketin serveti veya finansal gücü olarak tanımlar. Ancak ekonomideki sermayeye atıfta bulunurken bu terim kendileri üretim sürecinin bir parçası olmayan mallar yaratmak için kullanılan üretim faktörlerini ifade eder. Ekonomik sermaye bir şirketin yaptığı iş ya da ürettiği ürünün sürdürülebilir olarak kalması için gereken toplam varlıktır. Bir şirketin sermaye varlıkları önemlidir. Çünkü kuruluşlar varlıklar yaratmak için sermaye varlıklarını kullanırlar.